De ben de sizleri sevmekteyim buyurmuştur. Bu örneklerden de anlaşıldığı gibi müzik haram değildir. Ancak onun içeriği ve amacı önemlidir. Ahlaksızlığa, kötülüğe yani şirke, isyana ve zinaya sevk eden her şey haramdır ve yanlıştır. Ancak güzel duyguları teşvik eden, insanları neşelendiren müzik helaldir. Sonuç olarak İslam'da müzik ve şiir gibi sanatsal ifade biçimlerinin tamamen yasaklandığını söylemek doğru değildir. Kur'an ve sahih hadislerde müziğin ya da şiirin genel olarak haram kılındığına dair bir hüküm yoktur. Önemli olan müziğin veya şiirin nasıl kullanıldığıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında alınan bu örnekler de bize doğru niyetle yapılan eğlencenin ve müziğin İslam'da yer bulunduğunu gösteriyor.
Ya sen?